İlk diyar için savaşalım.
Minyonlar harekete geçti.
Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum. Durmayalım. Düşmana fırsat vermeye gelmez. Tek bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir. Peki ya bin çakıl taşı? <laughs> Müziği duyamıyor musun? Takılıp düştüğünde çok eğleneceğim. Hepimiz ruhun çocukları olsak da seni öldürmek zorundayım. Aa, aa, dur bir dur. <clears throat> Dur dur bir saniye. <laughs> İşte şartlarımız. Buradan gidin ve sağ kalın. Bize el kaldıran elini kaybeder. Zorbalar dansımdan korksun. Saflarını dağıt. Köklerini kazı. İonia çağırıyor. Şimdi. İonia hala ayakta. Müziği duyamıyor musun? Takılıp düştüğünde çok eğleneceğim. Eskinin güzel günleri geri gelecek. Yok yok dur olmadı. <clears throat> Ruh. Neden? Ne bitmesi? Daha savaşmaya başlamadık bile.